Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Tonguç Akademi Akıl Notları 2. dönem 6. sınıfa bakacağız. Burada bütün dersler var gördüğünüz gibi. İçine bakalım. Türkçe 2. dönem konuları. Gördüğünüz gibi böyle. Konuları ben çok beğendim. Güzel anlatıyor kısa kısa. Ben beğendim yani arkadaşlar. Siz de beğenirsiniz umarım. Burada ne demiş? Sözel mantık soruları nasıl çözülür falan demiş. Burada sözcük yapısı falan demiş. İyelik ekleri demiş. Burada yapım ekleri, sıfat, sonra tamlamalar, edat bağlaç ünlem hepsini yapmış. Şimdi matematiğe geçelim. Matematikte de böyle arkadaşlar. Bütün konulardan var yani. İkinci dönemin bütün konulardan var. Takıldığınız bütün şeyleri buradan bakabilirsiniz. İsterseniz fene geçelim. Fen de böyle başlıyor. Böyle. Gördüğünüz gibi. Ben çok beğendim yani. Güzel. Kısa kısa anlatması süper olmuş hatta. Güzel oluyor. Bütün dersler var gördüğünüz gibi. Din kültürü dersinden de var. Hepsinden var. Size öneririm arkadaşlar bu kitabı böyle. Sınıf anahtarı da çok güzel. Ben de 7. sınıfta yapacağım inşallah. Şu an 6. sınıfım. Size güzel öneriyorum. Yazın tekrar yapmanız için, bursluğa girenler için önemlidir bence. Hoşça kalın arkadaşlar. Bir dahaki videomda görüşürüz.